Bugün insanlığın gelmiş geçmiş en büyük insanının izinden gitmek için zamanın tozunu aralayarak bir yolculuğa başlıyoruz. Mekke'nin dağları arasında doğan o nur, sessizliğin içindeki o derin çağrı. Bu, Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem hikayesidir. O, Allah'ın seçtiği kul, zikrinin yüceltildiği, adının Rabbin adıyla yan yana yazıldığı elçi. Nerede Allah'ın adı anılsa, onun adı hemen ardından gelir. Çünkü o, alemlere rahmet olarak gönderildi. Onun yürüyüşü rahmetti, sözü rahmetti, merhameti rahmetti. Onu izlemek, insanı karanlıktan aydınlığa çıkaran bir rahmetti. Her saniye, dünyanın dört bir yanında milyonlarca dil onun adını yüceltir. Ezanlarda, namazlarda, dualarda. Bu yeryüzünde bundan daha çok anılan, daha çok övülen başka hiç kimse yoktur. Rabbimizin ona verdiği iki büyük isim, Muhammed ve Ahmet. Hamdin iki zirvesi. Çünkü hamd bir karşılık için değil, sırf mükemmel olduğu için yapılan bir övgüdür. Allah onu övdü. Melekler onu övdü. Peygamberler onu övdü. Ve insanlar onu inkar etseler bile ahlakını ve adaletini överek hakkını teslim ettiler. Ve bir gün gelecek, kıyamet günü, gökler yarıldığında insanlık dehşet içinde koşacak. Adem'e, Nuh'a, İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya hepsine aynı yalvarışla gidecekler. Bize yardım et. Ama hepsi diyecek ki, bugün bu makam bana ait değil. O gün bütün insanlık, mümin ve inkarcı tek bir ismin etrafında toplanacak. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlığın çaresizliğinin en karanlık anında yalnızca bir kişi o ilahi huzura yürüyebilecek. Ve o, ümmetinin önünde yürürken sadece bir silüet olarak görünecek belki. Ama bütün yaratılış onun adımını bekleyecek. Çünkü o gün Allah'ın izniyle Mahmud makamı ona verilecek. Hamdin zirvesi, övgünün doruk noktası, insanlığın en büyük onuru. O, ismi çokça övülen Muhammed'dir. O, en güzel şekilde övülen Ahmet'tir. Ve bu, onun hikayesinin sadece başlangıcıdır.